Darbelere hayır diyoruz. Huzur ve demokrasinin, hukukun olduğu bir ülkede yaşamak istiyoruz. Herkesle kardeşçe yaşamak istiyoruz. Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Arabı, Çerkez'i.
15 Temmuz darbe girişiminden bu yana binlerce kişinin meydanlarda tuttuğu nöbet 3 haftayı aştı ve 7 Temmuz'da tüm illerde eş zamanlı olarak düzenlenen mitinglerle sona erdi.
Bunların hiçbirisini affetmiyor. Rahatlatıncaya kadar bu temizlik devam edecek.
Haftalardır gece sabaha kadar tutulan nöbetlerin ardından vatandaş normal hayatına döndü. FETÖ tarafından gerçekleştirilen 15 Temmuz'daki darbe girişiminden bu yana tüm kamu kurumlarının örgüt mensuplarından temizlenmesi için düğmeye basıldı. Binlerce kişi görevden uzaklaştırıldı. Soruşturma kapsamında aralarında asker, polis ve öğretmenlerin de bulunduğu yüzlerce kişi tutuklandı. Peki ülkeyi belki de yıllarca geriye götürebilecek darbe girişimi Türkiye'ye ne öğretti? Halk bu darbe girişimiyle ne hissetti? Vatandaş gelinen süreçte ne düşünüyor? Edessa TV muhabirleri Şanlıurfa Rabia Meydanı'nda günlerdir sabahlara kadar nöbet tutan vatandaşlara mikrofon uzatarak bu soruların yanıtını aradı. Kimi FETÖ lideri Fethullah Gülen'e olan öfkesini kustu, kimi kardeşlik mesajları verdi.
23 gündür ben buradayım. Ben kadın kolları beraber. Allah iyi bir sağlık su üstüne teker. İyi geçer inşallah.
Darbeler her zaman için ülke için kötüdür. Her zaman ülkenin ekonomisini batırmaya, geriye götürmeye olan bir şeydir. Bir gün askerin yeri kışlasıdır. Sınırda nöbet tutması gerekirken halkın başına bomba yağdıramaz, kurşun atamaz, uçakla bombalayamaz.
Darbeyi duyana için zaten üstümüze bir şey, şimşek gibi şey yıkıldı. Ondan zaten biz hepimiz kuşkulandık. Biz zaten dünyamız şaştı. Ama öyle şey ki Allah doğru duvar yıkılmaz. Doğru duvar hiç yıkılmaz. Egri bulur belasını. O FETÖ'nün cesetini isteyek. Böyle çik çik imağımı isteyem. Ha o burada olsa var ya etini diderim. Ondan onun ailesine. Ondan onun ailesine.
15 Temmuz gecesi şüphesiz herkeste bir korkuya neden oldu. Geçmişte darbeler gören halk, askeri bir rejimin baskısında yaşamaktansa canını ortaya koyarak tanklara karşı durdu. Darbe girişimini püskürten vatandaşların şu anki en büyük temennilerinden biri de benzer bir girişimin tekrarlanmaması.
Çok mutluyuz, gururluyuz. İnşallah böyle darbeler bir daha görmeyiz.
Mutluyuz. Onlara yani bizi yıldıramadılar. Onlara düşürdük. Milletin gücü tankları ezdi yani. Biz tekrar yine darbe olsa yine sokaklara düşeriz.
Darbeyi duyunca eski darbeleri hissettim ama bu darbe başarısız oldu. İnşallah bundan sonra darbe hiç olmayacak. FETÖ de bu memlekete gelmeyecek. Gelirse de cezasını çekecek. FETÖ vatansız kalsın, milletsiz kalsın, dinsiz kalsın. Zaten dinsizdir. İsrail'in uşağıdır.